K S K S K S S S S K K K S K S K S D. Ha? Haberler, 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 haberler. Lan hem maçı bir yerde kesiyoruz hem de iki saattir haberler, haberler, haberler diyoruz. Neyse, ne oluyor? Asi saldırıları olmaktadır. Asi mi? Asi de ne ya? Asilerin fotoğrafları ekranda gözükmektedir. Ha? Abo, bunları şeytanlar çarpmış la. Şunun haline bak, bir deri bir kemik kalmış. Kanlı manlı, ay çok korkunç. Aman ne olabilir ki? Ben evimdeyim, güvendeyim, kapı kilitli, her şey iyi. Bana ne? Neyse, çekilsin şu reklam mı ne artık. Bir anda nasıl geldiyse buraya. Heh, çıktım. Aha, maç devam ediyor. S S S K K K S K S K S. Asi be. Ne kadar garip bir isim. Saçma da. Ben korktum ya. Ya kapıyı kırarlarsa? Eyvah. Ama ne olabilir ki ya? Neyse, ben YouTube Short'a gireyim. Tak tak tak. Kim o? Kim o? Asi askeri. Ne? O zaman açamam kapıyı. Eğer açmazsam ben açacağım. Nasıl açmayı planlıyorsun? Ah. He? Ben açarım diyorsam açarım. Rüyanda açarsın. Şimdi defol git evimizin önünden ya. Ben uyuyacağım. Uykum geldi. Şimdi siz görürsünüz. Abo! O neydi la? Ben ne dedim şimdi size ters takma tak atıp tekme atacağım. Yapma abi. Aa, gözünü seveyim. Evet, ilk kişi katledildi. Şimdi yukarı çıkıp ikinci kişiyi de katletmeliyim. Heh. Oh. Kapıyı aç lan. He? Süleyman sen misin? He, rüyandaki Süleyman'ım ben. Süleyman, bu kim? Sen böyle konuşmazsın ki.
Süleyman ne oldu sana? Lan hala Süleyman diyor. Ben Süleyman değilim. Sen kimsin o zaman? Ben Asi'yim. Ne? Eve nasıl girdin? Ona karışma. Kapıyı kilitledim, giremezsin ki. Aa, girdi la. Şimdi kim kimle dalga geçiyormuş göreceğiz. E sözünü devam ettirmeyecek mi? Hayır. Neden? Bilmiyorum. Aha, tuğla düştü. Hadi görüşürüz. La hemen eve girmeyip saklanmalıyım. Apar topar buraya girdim. İnşallah beni burada bulamaz. Nereye gittin lan? Seni bulacağım elbet. Oh, oh acıdı. Oh. Abo gidiyorum ben. Dur bir saniye, benim gitmem özelliğim de var. Neredesin lan? Eve mi girdin? Ah, nerede bu? Ah, tersten bakmalıyım. Ah, burada yok. Lan nereye gitti o zaman? Ah. Lan nereye düştüm? Eyvah, bu, bu tuğlayı da kırar, hemen çıkayım şuradan. Ah, çıkarken sırtımı yaraladım. Nereye düştüm ben böyle ya? Ah, buraya hiç bakmamıştım. Oh, lan niye geçemiyorum? Oh! Benim gibi güçlü biri burayı iki saniyede kırar. Ah! Oh! Uh, uh. Oh, burada da yok. Nerede o zaman? Hı. Ah. Görmedi, görmedi. Oh, gideyim o zaman bu evden. Oh! Kurtulduk. Kurtuldum. Ah, nereye düştüm ya? Burası da neresi? Burası yüksek korumalı hapis. Nasıl girdim buraya? Ha! Ha!
Boyum uzanmıyor. Ih. Dönüşüm çok yakın olacak. Ih, ih. Evet, videomuz bugünlük bu kadardı. Lütfen bu serinin devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. O zaman hoşça kalın. Ah.